Ay! Ay! Karı yemek hazır mı?
Karı mı? Sen benimle ne biçim konuşuyorsun be?
Konuşma yumrukladım bu tepene, o zaman görürse konuşma ya.
Burada gör bakayım. Senin ağzını burnunu yırtmaz mıyım ben? Sen delirdin mi be? Başına saksı mı düştü senin?
Sana yemek hazır mı dedim karı?
Karı senin babandır be. Ne oldu sana böyle be? Eskiden üstüme titredi, şahanemdirdi. Bir anda böyle nasıl değişti?
Evlilik aşkı öldürüyormuş, bilmiyor musun karı ha?
Allah'ın cezası bak hala karı diyor. Al sana yemek. Salata.
Salata mı? Otmayacağım. İnek miyim ben ha?
Aa!
Erkek adam otlamaz, bir tek mangal yer.
Mangal mı yiyeceğim be? Kış günü nerede mangal yapacağını söyler misin canım? Evin içinde yapacak halin yok ya.
Neden olmasın? Oo, söyle baba söyle. Oo.
Ya sen delirdin mi ya? Evin içinde mangal mı yapılır ya? İbrahim Tatlıses'e döndün, ne yapıyorsun?
Bir sus be, sus be. Sus.
Öf, bu ne be? Aa. Dışarıdan dumanı görünce yangın var sandık.
Yok canım, ne yangını ya? Maganda abin sağ olsun evin içinde mangal yapar.
Aa.
Başımda vır vır konuşup durma kız. Kırarım kemiklerini vallahi.
Ya Ferhat. Sen evliliğimiz boyunca böyle mi davranacaksın bana ya?
Aa.
Ha?
Kocayı pekmez, yüreğini üzmez mi sanıyordun? Bundan sonra böyle işine gelirse canım. O kadar. Yürü.
Aa.
Hadi lan. Yürü. Hay.
Aa.
Siz de yürüyün be.
Ay. Ay bir.
Hadi lan.
Aa.
Hadi. Çık dışarı. Kusura bakma şahanem ya. Senin iyiliğin için yapıyorum bunları. Mecburum seni kendimden soğutmaya.
Hanife canım. Sultanı bugün yarın inşallah Ferhat'tan boşatıyorum. Sen kalk git derhal en, en zengininden bir koca kap gel.
Ama kim ister artık sultanı pembe? E malum sultan artık bakire değil.
Sen öyle san. Sen bana baksana. Ben de kıza elletecek göz var mı? Gel böyle. Kız olduğu gibi anam fabrika ayarlarında duruyor.
Aa, pembe kız korkulur senden valla. Nasıl becerdin elletmemeyi?
Ee, bana boşuna pembe dememişler ana.
Ya ağzına tükürdüğümün magandası ya.
Kızım Sultan, niye ağlıyorsun?
Ya Ferhat evlendikten sonra çok değişti be ana. Ya meğerse gerçekten bir kalasmış da haberimiz yokmuş. Ya bana çok kötü davranıyor kız ana ya.
Kızım, onların sülalesi öyle kompledir. Onlar ahşapgiller familyasındandır. Ben sana dedim ama sen dinlemedin.
Tutturdum Ferhat Ferhat. Al işte sana bir Ferhat kayası. Nerene dayarsan daya kızım. Değil mi?
Kız Hanife.
He? He.
Senin ne işin var burada?
Ee, şeye gelmiştim ben Sultan. Ee,
Ee, Hanife, e, e, Hanife dedimdi ki ben bizim Ayşe'ye dedimdi on yıl sonrası için dedimdi zengin bir koca bul rezervasyon yap dedimdi.
Neye gelmişti? Hı. Ha. Hı. Yani siz şimdi on yıl sonrasının kocasını şimdiden mi hazırlıyorsunuz?
ee,
E, on yıllık kalkınma planı yapıyorduk canım.
Hı.
Hükümetler nasıl yapıyor kızım, onun için yapıyorum, planlı olmakta yarar vardır.
Hı hı. Evet.
ee, artık bana müsaade.
Naş!
Haydi canım benim.
Ya kız ana ya. Ben ne yapacağım bu maganda Ferhat'la ya?
Canım. Yapacak bir şey yok artık. Dayağı yiyeceksin, oturacaksın. Yapacak bir şey yok. Boşanacak halin yok ya.
Hı. Yok ya, ne boşanacağım, ne diye boşanayım? Niye ben deli miyim, ben böyle bir şey için yuvamı yıkar mıyım hiç ya?
O zaman dayana razı ol kızım. Dua et ki üstüne kuma filan getirmesin inşallah.
Hele bir getirsin de göreyim. O dakika boşanma davası açmazsa bana da sultan demesinler.
Hı. Boşanırsın hakikaten değil mi şey Sultan?
Bir dakika bile düşünmem.
Tabii tabii, çok doğru, çok doğru.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Gel bakayım koçum.
Ee,
Şşt, otur şuraya.
tamam abi. Hayırdır, ne oldu abi? He?
Senin hakkında hiç de güzel olmayan şeyler duyuyoruz Ferhat. Yok gerdeğe girmiyormuşsun, yok maç dinliyormuşsun.
Sonra salonun ortasında mangal yakmışsın.
Sultanı dövmeye kalkmışsın.
Hı.
Bizim tanıdığımız Ferhat bunların hiçbirini yapmazdı.
Ne oluyor koçum? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Size bunları niye yaptığımı anlatacağım ama sultana en ufak bir şey çaktırmayacağınızı yemin etmeniz lazım. Yoksa söylemem.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam tamam.
Çaktırmayız canım.
Söylemeyiz oğlum. Ne oldu?
Yok canım. Aa.
Ben bunları sultanı kendimden soğutmak için yaparım esasında.
Hiçbir şey anlamadım be Ferhat. İnsan niye karısını kendinden soğutmaya çalışsın?
Ha?
Çünkü... Çünkü yakında hapse gireceğim.
Ne?
Ne?
Hapse mi gireceksin?
Hapiste nereden çıktı be Ferhat?
Maalesef bir kaza yaptım. Bir adama çarptım. Adam hastanede öldü.
Yapma ya.
Ya. Daha da kötüsü var. Üstelik adam mafya babası çıktı. Adamlar her yerde arıyor beni. Bulunca kurşuna dizecekler abi ya. Ya.
Hayda.
Ne yapacağız şimdi?
Karar verdim. Gidip teslim olacağım. Hapse gireceğim. Hapse girersem beni bulamazlar abi.
Doğru be.
En az on yıl hapis yerim ben şimdi. Ben yandım bari sultan yanmasın abi. Beklemesin. Boşanalım. Ben cezamı çekmeye gidince o kendisine yeni bir hayat kursun. Mutlu olsun isterim abi.
Çok acı be.
Hmm.
Seni anlıyorum Ferhat'cığım.
En doğrusunu yaparsın Ferhat, aferin.
Hı hı.
Adamlara sobelenmeden bir an önce şu boşanma işini halledip hapse girmen lazım kardeşim.
Öyle tabii. Yalnız ne oldu sultana bir şey çaktırmayın ha.
Ha, tamam tamam.
Tamam.
Olur böyle şey ya.
Merak etme.
Hı hı. Alo.
Canım derhal buraya geliyorsun. Pembe ablan sizi nasıl boşandıracağını buldu oğlum.
Hı hı. Tamam hemen geliyorum Pembe abla.
Ha, yalnız gelirken dikkat et. O öldürdüğün mafya babasının adamları mahallede seni sormuşlar ha.
Tamam Pembe abla. Ben gidiyorum.